Bazen film bitti dendiği yerden yeniden başlar. Kardeş, geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezermiş.
Bu da bir şeydir be. Birkaç saattir kötü haber almadım. Allah Allah.
Sana kötü bir haberim var.
Hı, şimdi oldu. Panikledim lan bir anda yolunda giden birkaç saatimiz olacak diye.
Abi yani vallahi.
Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum.
Mister, are you okay? Mister, are you okay? Are you okay, mister?
Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? <laughs> Gördünüz mü?
Tuzak doksan yedi doksan yedi anlaşılmadı anlaşılmadı komutanım anlaşılmadı anlaşılmadı gelme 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 tuzak var komutanım anlaşılmadı anlaşılmadı Aliço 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 tuzak.
The mistake you made was you killed my friend. So, I'm gonna kill each and every one of you. And the only disappointment in it for me is that I only get to do it once.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir
And anyone on my level that's coming in my spot for the top, let them have it, cause when I leave, the whole world drops. Lace up, kill.
Voices in the air, hear it loud and clear.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğenim, sağ ol.